Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi güncelleme geldi. Çok fena güncelleme. Güncelleme böyle. Abi çok fena. Arkadaşlar bir de bu Brawl Stars'a sürgü gelmiş. Bence deneyin. Bakın.
Sleeping with the fishes. Be free! You have been bested.
Dur bir. Ha. Bak. Yüzünün şekli. Buna bak.
Check out my guns.
Hı. Neyse.
You're welcome. Oh, too bad. This ain't my first rodeo.
Baktık. Bir de arkadaşlar kostümü görebilir misiniz? Bir de arkadaşlar hani güncelleme geldi ya, ben ay pardon. Eski Brawl Stars güncelle diyor ama nasıl oldu? Efendi kankam yapmış ama nasıl yaptı söyleyebilir mi lütfen? Çünkü ben de olmuyor. Nasıl yaptı? Hayret. Böyle oluyor. Bakın. Şimdi açılıyor. Basalım. Güncelle. Sonra da önüme bu çıkıyor. Vallahi efendi nasıl yaptıysa lütfen yoruma yaz. Bakacağım yoruma. Nasıl yaptı acaba ya? Nereden güncelledi? Google Play'a gel. Google Play'de normal Brawl Stars'ım var ama o lütfen yoruma yazsın. Lütfen ama yoruma yazsın. O nasıl güncelledi yoruma yazabilir. Şimdi bu Brawl Stars'a biraz da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın şurada sürgü. Bakın. Bakın. Bakın bu gerçek. O bu da kostümü. Bak. Bu Brawl Stars'ta var.
Don't mess with my crew. I smell a rat.
Bu ne lan? Bu ne demek acaba? Tamam'a bassam ne olacak? Basayım mı tamama? Onlar da hesabını like bağlamak yine dakika arkadaşları Brawl Stars hesaplarını arkadaş listesine gönderirsin onlarla senin dur bir tamam'a basarsam ne olacak? Bastım.
Ha. Ha, bir şey olmadı. Neyse.
Yeah!
What does this button do?
Bak bir de
Let's go. Come on, zip, zip, faster than lightning.
bu deneme Mars gelişi çok güzel olacak.
Beautiful. Be cool. Be cool. Sweet nectar.
Bir de şuna bakalım.
I got plenty more where that came from. I got you good. <laughs> Time to go to work.
Arkadaşlar ne demek ya, anlamadım. Nasıl olacak? Benden bu kadar, görüşmek üzere. Onu anlamadığım söyleyebilirsiniz. Bay bay.